Gençler merhaba. A Y T fizik kampımıza tabii ki vektörler konusuyla başlıyoruz. Vektörler sınavda direkt çıkabilecek bir konu pek değil ama fizikteki pek çok konuyla ilgili kalem oynatabilmek için kesinlikle bilinmesi gereken bir konu. Yani amaç değil aslında bir araç. Dolayısıyla kuvvet konusunda, hareket konusunda, elektrik konusunda, manyetizma konusunda bir şeyler karalayabilmek istiyorsak aracımızı yani vektörleri iyi bilmemiz gerekiyor. Biz bunları aslında T Y T derslerinde az buçuk öğreniyoruz. Vektörel büyüklükler var, skaler büyüklükler var. Bunların ne farkları vardı? Skaler büyüklük dediğimiz şey kütle gibi, uzunluk gibi bir büyüklük. Bunların tarifi için bir sayı ve bir birim yetiyor. Mesela iki kilogramlık mandalina dediğim zaman başka bir bilgiye ihtiyacım yok. Miktarı belirten, şiddet belirten, büyüklük belirten bir iki var. Bir de onun ne olduğunu anlatan, kütle mi, uzunluk mu, onun ne olduğunu bana söyleyen birim var. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Ama on Newton'luk kuvvet dediğimde bu bilgi yetersizdir. on Newton'luk bir kuvvet, evet büyüklüğü var. Newton diyor, kuvvetten bahsettiğimi anlıyorsun ama bu kuvvet nereye doğru? Böyle bir kuvvet bir masayı sağda itebilir, bir masayı sola da itebilir, bir masayı yukarıda kaldırabilir, aşağıda indirebilir. Hangisi? İşte bunun için bir de yöne ihtiyacım var. Sayı var, birim var, bir de yön olduğunda işte biz ona vektörel büyüklük diyoruz. Yönü olan bir şeyi nasıl tarif edersin, nasıl anlatırsın? Bir okla anlatırsın. İşte çizdiğim şey bir vektördür. Burada gördüğün şey bir vektördür. Başlangıç noktası olur, bitiş noktası olur, bir doğrultu üzerinde olur ve bir yönü olur. Mesela D doğrultusunda, ki buna x ekseni de diyebiliriz, yatay da diyebiliriz. O doğrultuda yatan bir vektörüm var. Sağ tarafa artı yön dersem, sol tarafa eksi yön dersem artı yönü gösteren bir A vektörüm var diyebilirim. A'nın üzerinde küçük bir ok işareti var. Onun vektörel bir büyüklük olduğunu gösterir. Kuvvet dediğin şeyi F harfiyle gösterirsin. Üzerine bir ok işareti koyarsın. Dersin ki bu vektörel bir büyüklük. A harfini koyarsın. Buna ivme dersin. Üzerine bir ok işareti koyarsın. Dersin ki bu vektörel bir büyüklük. Dolayısıyla vektörel bir büyüklükte vektörümüzü çizdik ve bu vektörün uzunluğuna bakıyoruz. Onun büyüklüğü hakkında fikir sahibi oluyoruz. on Newton'luk bir vektörü şöyle çizdiğimde, bu on Newton'dur dediğimde, yirmi Newton'luk vektörü çizmek istediğimde bunun iki katını çiziyorum. otuz Newton'luk vektör çizmek istediğimde bunun üç katını çiziyorum. Çünkü uzunluk o vektörün şiddeti, büyüklüğü hakkında bana fikir veriyor. Şimdi vektörleri kıyaslamaya başlayalım. Mesela iki tane vektörün eşitliğine bakalım. Burada A vektörü, B vektörü, C vektörü, D vektörü ve E vektörlerini görüyoruz. beş tane vektör var. Acaba bu vektörler birbirine eşit midir? Kimler eşittir, kimler değildir bakıyoruz. A vektörüne bak, B vektörüne bak. Bunların yönleri aynı mı? Bunların yönleri aynı. Nereden anladım? Şuraya kuzey dersem, şuraya güney dersem, şuraya doğu dersem, şuraya batı dersem böyle çapraz duran bir vektör. Mesela A vektörü. E, kuzey de değil, doğu da değil, arada bir yerde işte kuzey doğu yönünü gösteriyor. Böyle köşegen köşegen bir vektör. E, B vektörü de köşegen köşegen bir vektör. O da aynı kuzey doğuyu gösteriyor. Yani bunlar paraleller. Yani bunların yönleri eşit. Yönleri eşitse hemen bunlar eşit vektördür diye atlamayacağız. Başka özelliklerinin de aynı olması gerekiyor. Mesela bu vektörün uzunluğu ile bu vektörün uzunluğunun eşit olması gerekiyor.
E burada ne var? Kök iki, kök iki, kök iki, üç kök iki var. E B'de de üç kök iki var. Bunların yönleri aynı. Dolayısıyla doğrultuları aynı. Aynı çapraz doğrultudalar. Büyüklükleri de aynı. O zaman bunun altına yazabiliriz. A vektörü eşittir B vektörü diyebiliriz. Hocam C ile D'ye de eşit diyebilir miyiz? İkisi de yataydalar. Doğrultuları aynı. İkisi de sağ tarafı gösteriyor. Yönleri de aynı. O zaman C ile D eşit midir? C vektörü ile D vektörleri eşit değildir. Neden değildir? Yönleri aynı, doğru ama bunların büyüklükleri aynı değil. Bu arkadaşın üç birimlik büyüklüğü varken bu arkadaşın dört birimlik büyüklüğü var. O yüzden bu vektörler eşit vektörler değildir. Hocam büyüklüğe bakacaksak o zaman E vektörü ile C vektörü eşittir diyebiliriz. Çünkü E vektörü de üç birim, C vektörü de üç birim. Tamam, büyüklükler eşit ama bu sefer de yön olmadı. Dolayısıyla doğrultu da olmadı. Bu arkadaş kuzey yönünü gösterirken bu arkadaş doğu yönünü gösteriyor. C vektörü ile E vektörü eşit değildir. Ama burada başka bir şey gösterebilirim. Bunların boylarının eşit olduğunu başka şekilde anlatabilirim. Eğer şöyle bir gösterim görürsek C eşittir E ifadesini görürsek buna doğru diyeceğiz. Çünkü bu anlatım bunların büyüklüklerinin eşit olduğunu bana söylüyor. C vektörü de üç birim, E vektörü de üç birim diyor. Aynı gösterimi şöyle de görebilirsin. C vektörü mutlak değer içerisinde eşittir E vektörü mutlak değer içerisinde diyebiliriz. İşte bu mutlak değer aynı bunun gibi vektörün yönünden bağımsız sadece şiddetine odaklanmanı söylüyor. C vektörü ile E vektörünün şiddetleri eşit olduğu için bunu yazabiliriz. A ile B'ye de yazabilirdik. A ile B'nin şiddetleri eşit çünkü zaten eşit vektörler bunlar. Bunları mutlak değer içinde de yazabilir. Bir vektörün tersi olur mu? Bir vektörün tersi olur. Şurayı bir temizleyelim. Mesela sağ tarafa doğru üç birimlik bir A vektörümüz var. Bunun hemen altında yine üç birimlik ama sol tarafa bakan bir vektör var. Bu vektörler eşit değil çünkü yönleri aynı değil. Ama şöyle bir yazımda sıkıntı yok. A vektörü eşittir eksi B vektörü ya da eksi A vektörü eşittir B vektörü. Bunları yazabiliriz. Buradaki eksi işareti vektörün yönünü ters al anlamına geliyor. Yani A vektörü ile B vektörü eşit değil ama A vektörü ile B'nin tersi eşit anlamına geliyor. Bu B vektörü ise sol tarafa doğru bakan bir vektörse eksi B'yi çiz dediğimizde şunu çizeriz. Sağ tarafa bakan, ters yöne bakan aynı üç birimlik vektör eksi B vektörüdür. İşte A ile eksi B birbirine eşittir diyebiliriz. Ya da bunlar için ne yazabilirdik? Direkt A eşittir B yazabilirdik. Çünkü bunların şiddetleri eşit. Ya da mutlak değer içerisinde yazabilirdik. Şiddetlerin eşit olduğunu göstermek için. Elimde sağ tarafa doğru iki birimlik A vektörü var. Acaba iki A vektörü nedir? Yani bir vektörü skaler bir şeyle, iki skaler bir sayıdır. Skaler bir şeyle çarptığımda ne elde ederim? Bir vektörü bir sayıyla çarparsan büyüklüğü değişmiş bir vektör elde edersin. A vektörü buysa iki A vektörü bunun tam iki katıdır. İşte bu iki A'dır. üç A bölü iki ne demektir? Yani bir buçuk katı. iki çarpı üç bölü ikiden ikileri götürürsen üç birimlik bir vektör çizeceksin anlamına geliyor. Yani şu arkadaş üç A bölü iki vektörüdür diyebiliriz. Bir vektörü bir sayıyla çarpıyorsan o sayı bir olmadığı sürece büyüklüğünü değiştirmiş oluyorsun. Peki eksili bir sayıyla çarparsam, mesela eksi iki a ile çarparsam, e az önce öğrendik. Vektörün yönünün ters olması demek eksi. O zaman bu A vektörü ise şu benim iki A vektörümse eksi iki A nedir? E bunun tam tersidir. İşte şu arkadaş eksi iki A vektörüdür. Yani hem ters çevirdim hem de iki katını aldım. Eksi üç A bölü iki de burada bulduğum üç A bölü ikinin tam tersidir. üç A bölü iki sağ tarafa üç birimse eksi üç A bölü iki sol tarafa doğru üç birimdir. Bunu da böyle eksi üç A bölü iki vektörü olarak kolaylıkla yazabilirim. Hemen bir uygulama yapalım. Kazanım uygulama birde demişiz ki eşit bölmelendirilmiş düzlemde A, B, C, D, E, F, G bir sürü vektör var. Bu vektörler arasındaki ilişkileri yazalım. Mesela A vektörü ile B vektörü arasında nasıl bir ilişki var diye bakacağız. A vektörü sağ tarafa üç birim. B vektörü de sağ tarafa üç birim. Yönleri de aynı, büyüklükleri de aynı. O zaman diyebilirim ki A vektörü eşittir B vektörü. C ile G'ye bakarsam, C dediğim şey sağ tarafa dört birim, G ise sağ tarafa iki birim. Yani yarısı kadar. Mesela ben G'yi iki ile çarpsam, iki G vektörünü çizmek istesem, şu arkadaş şu an iki G vektörüdür ve gördüğün gibi C'ye eşittir. Sağ tarafa doğru dört birim oldu. O zaman C vektörü ile iki tane G vektörü birbirine eşittir diyebiliriz. E ile F'ye bakalım. E ile F'de nasıl bir ilişki var? E vektörü şöyle tuhaf bir vektör. F vektörü aynı paralelde ters yönde bir vektör. Bir kere ters yönde olduğu için bir tanesinin başına eksi işareti gelecek. E dediğim vektör şöyle bire ikilik bir kutunun köşegeni. F de bire ikilik bir kutunun köşegeni köşegeni gidiyor ama bundan iki tane var. Dolayısıyla F vektörü dediğim şey aslında iki tane E vektörü ama yönler ters olduğu için bunlardan bir tanesinin başına eksi işareti koyacağız. Yani aslında eksi E vektörü şudur. Tam tersi halidir. E bundan iki tane çizersek eksi iki E vektörünü çizmiş oluruz. O da F vektörüne gördüğün gibi eşittir. D ile G'ye bakıyoruz. D vektörü aşağıya doğru iki birim. G vektörü sağ tarafa doğru iki birim. Bunların yönleri aynı değil. O zaman bunlar eşit vektör değiller. Yani herhangi bir vektörel eşitlik yazamazsın. Başına eksi işareti koyalım falan olmaz. Başına eksi işareti koyman sadece yönünü değiştirmen demek. Böyle bir eşitlik yazılamaz. İlla bir eşitlik yazacaksak vektörel olmayan bir eşitlik yazmalısın. Yani büyüklüğe odaklanmalısın. Bu adam da iki birim uzunluğunda, bu adam da iki birim uzunluğunda diyebilirsin ki D vektörü mutlak değer içerisinde eşittir G vektörü. Ya da direkt D eşittir G yazabilirsin. Üzerine ok işareti koymadan. Bu şekilde hepsini halletmiş oluyoruz. Şimdi gelelim iki ve üç boyutlu kartezyen koordinat sisteminde çizim yapmaya. Çok karşımıza çıkan bir şey değil ama ders kitabında böyle şeyler var. Koordinatları A ikiye üç olarak verilen A vektörünü çizelim demişiz. Bunu matematikten de biliyorsun. Burası x eksenindeki karşılığı, burası da y eksenindeki karşılığı temsil ediyor. Yani bizim bir y eksenimiz var, bir de x eksenimiz var. X ekseninde ikiyi işaretleyeceksin diyor. Şurada ikiyi işaretledim. Y ekseninde üçü işaretleyeceksin diyor. Burada üçü işaretledim. Bunları birleştirdiğinde işte bu nokta A noktasıdır. Yani ikiye üç noktasıdır. Peki A vektörü nedir? İşte A vektörü dediğim şey Orijinden yani sıfıra sıfır noktasından bu ikiye üç noktasına çizilen bu vektördür. Biz buna A vektörü diyoruz. Burada dikkat etmen gereken şey soldakinin x ekseni, sağdakinin y ekseni olman. Bunu karıştırmamalısın. Peki koordinatlar üç boyutta verilirse ne yapacağız? Yani iki var, üç var, dört var. E, iki x eksenini temsil ediyor. üç y eksenini temsil ediyor. Buradaki dört ne? Z ekseni. Yani üç boyut. üç boyutlu bir vektör çizeceğiz. Şu ana kadar çizdiğim bütün vektörler sayfa düzlemindeydi. Senin kitabının sayfasındaydı ya da bilgisayar ekranındaydı ya da telefon ekranındaydı. İki boyutta çizildi. Buna derinlik algısını katacağız. Yani üçüncü boyutu katacağız. Yani z eksenini katacağız. Bu parmağım x ekseni, bu parmağım y ekseni. İşte iki boyutu tanımladım şu an. Bir sayfa gibi. Bunlara derinlik algısını katarsam, üçüncü boyutu katarsam x, y ve z'yi katmış oluyorum. Bu üç boyutu iki boyutlu ekranda çizmek zor. O yüzden böyle bir prizma yerleştirdim buraya ki kolay anlayabilelim. Şimdi x ekseninde iki noktasını işaretleyeceğim. Diyelim ki burası tam ikiye denk gelsin. Bir varsayım yapıyoruz. Y ekseninde üçü işaretleyeceğim. Şurasının üç olduğunu varsayarsam bu ikisini birleştirdiğimde elde ettiğim nokta, yani şu nokta ikiye üç noktasıdır. Buna üçüncü boyutu yani derinlik algısını katacağım. Sayfadan dışarı çıkıyormuş gibi düşün. dört birim de onu kattığımız zaman, yani derinlik algısında z ekseninde dört birim buraya doğru geldiğimizde, ki bu siyah kesikli çizgiler aslında şunun aynısı. Yani aslında ben z ekseninde dördü işaretlemiş oldum. İşte iki, üç, dört noktası tam olarak burasıdır. X ekseninde iki, y ekseninde üç, z ekseninde dört karşılığı var bunun. Bu bizim B koordinatımız. Vektörü çizmek istersek orijinden buraya çizdiğimiz vektör işte B vektörüdür. Bu vektörü doğru hayal etmen gerekiyor. Bu nasıl bir vektör? Şu an içinde bulunduğun odayı düşün. Oda üç boyutlu ve odanın en alt köşesinden bütün odayı böyle boydan boya geçip en üst köşesine giden bir vektör hayal et. Yani odanın ortasından böyle çapraz bir vektör gidiyor. İşte o vektör B vektörü. Hemen bir uygulama yapıyoruz. Koordinatları dörde eksi iki, eksi bire eksi üç, ikiye iki olan A B C vektörlerini kartezyen koordinat sisteminde çiziniz. Sol taraftakilerin x ekseni, sağ taraftakilerin y ekseni olduğunu biliyorum ve şu an iki boyutta çiziyoruz. Burada üçe kadar yapmışız ama şurada bir dört olduğunu düşünelim. Y ekseninde eksi iki var. Dolayısıyla dörde eksi iki demek bunların birleşmesi demektir. Burası A noktasıdır ve değeri dörde eksi ikidir. A vektörü dediğim şey de işte orijinden yani sıfıra sıfırdan buraya çizilen vektördür. Biz bu arkadaşa A vektörü diyoruz. B vektörü eksi bire eksi üç. X ekseninde eksi bir burası, Y ekseninde eksi üç burası. Bunları birleştirdiğimde şurası B noktası, koordinatları eksi bire eksi üç. Orijinden çizdiğimde elde ettiğim vektör B vektörüdür. C vektörü ikiye iki, X ekseninde iki, Y ekseninde de iki. Artı iki, eksi ikiye dikkat et. İkisi de artı. Bunları birleştirdim. Şurası C noktası, ikiye iki noktası. O zaman bunun da vektörünü çizdiğimde şu arkadaş C vektörüdür. üç boyutlu versiyonuna hemen bakalım. D vektörünü çizeceğiz ve koordinatlar bir, üç, üç. X'de bir, Y'de üç, Z'de üç.
X'te hemen biri işaretledim. Y'de üçü işaretledim. Bunları birleştirdiğimde şu an iki boyutta işlemi tamamlamış oluyorum. Burası bire üç noktası. Bir de buna derinlik algısı katacağız. Yani sayfadan dışarıya çıkan bir boyut düşüneceğiz. Z eksenini düşüneceğiz. Ve ne kadar geleceğiz? üç birim geleceğiz. Z'de üçü işaretlersem bu kırmızı noktayı şöyle üç birim kadar sayfadan dışarı çıkartacaksın. E bunu biz hologram teknolojimiz olmadığı için, sayfadan çıkartamadığımız için şöyle çapraz çapraz üç birim götüreceğiz. İşte bunu anlayabilmek için bir dikdörtgen prizma hayal etmek işleri kolaylaştırıyor. Şu bizim dikdörtgenimiz, bire üç ile oluşturduğumuz dikdörtgenimiz. Buna derinlik algısı katıyorum. Şöyle üç birim götürdüm. İşte dikdörtgen prizmam. Böyle bir kibrit kutusuna benzeyen dikdörtgen prizmam bu. Burası bire üçtü. Buna üç birimlik derinlik algısı kattık. Yani şöyle ilerledik. Buraya geldik. Orijinden bu siyah noktaya çizdiğim vektör D vektörüdür. Yani bir, üç, üç vektörüdür diyebiliriz. Böyle küçücük, kısacık, sanki sol tarafı gösteren bir vektör gibi gözükse de üç boyutlu düşünüyoruz. İnce uzun bir kibrit kutusu var. Yine o kibrit kutusunun en alt köşesinden boydan boya geçip en üst köşesine giden bir vektör aslında. Burada kısacık gözüktüğüne bakma. O kutunun içini boydan boya çapraz bir şekilde geçen bir vektör bu. İşte iki boyutlu ekranda üç boyutu başka türlü anlatamıyoruz. Böyle kısacık zannediyoruz. Böylece vektörün ne olduğunu öğrendik. Genel özelliklerini öğrendik. Diğer derste vektörleri toplayacağız, çıkartacağız. Daha çok işimize yarayan yerlere bakacağız. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.